Şöyle bir an gözünüzün önüne getirin. Bir stadyumdasınız, maç başlamak üzere ve bir anda on binlerce insanla birlikte ayağa kalkıyorsunuz ya da şehrin ortasında sirenler çaldığında bir anlığına her şeyin durduğunu görüyorsunuz veya her gün önünden geçtiğimiz o heykeller. Peki hepimizin aşina olduğu bu anların arkasında yatan asıl anlam ne? İşte şimdi gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Ve işte geldik en kışkırtıcı soruya. Acaba bu eylemler binlerce yıl önceki tapınma ritüellerinin günümüzdeki seküler bir versiyonu mu yoksa altında bambaşka bir anlam mı yatıyor? Merak etmeyin, bu analizin sonunda bu soruya çok net bir cevap vermiş olacağız. Tamam, o zaman başlayalım. Bu karmaşık soruyu çözebilmek için önce bazı temel kavramları bir yerine oturtmamız lazım. Yani bir eylemin ibadet mi yoksa sivil bir ritüel mi olduğunu tam olarak ne belirliyor? Şimdi teolojiye göre tanım aslında çok açık. Putperestlik dediğimiz şey belli bir inanç sisteminin parçası. Yani bir nesneye, insanüstü, ilahi bir güç yüklüyorsunuz ve ona ibadet etme niyetiyle yöneliyorsunuz. Buradaki anahtar kelimeler ne? İlahi güç, öğreti ve tabii ki niyet. İşte burası çok önemli. Dışarıdan bakınca hareketler benzer görünebilir. Bir nesnenin önünde durmak, bir metni hep bir ağızdan okumak gibi. Ama amaçlar geceyle gündüz kadar farklı. Dini ibadetin odağında Tanrı yani aşkın bir varlık varken, seküler ritüellerin odağında Tanrı falan yok. Ulusun ta kendisi, ortak anılarımız ve devletin temsil ettiği değerler var. Amaç tamamen dünyevi, bizi bir arada tutan bağları güçlendirmek. Ve işte tam bu noktada sosyologların harika bir terimi devreye giriyor: sivil din. Bu, bir toplumun bildiğimiz anlamdaki dini inançlarından ayrı olarak paylaştığı ortak değerler, semboller ve törenler bütünü demek. Yani aslında olay şu: bu ritüeller bir tanrıya değil, doğrudan toplumun kendisine, onun birliğine yönelik seküler pratikler. Peki güzel, bu sivil din dediğimiz şeyler nereden çıktı? Gökten zembilli inmedi herhalde, değil mi? Elbette hayır. Bunlar çok belirli amaçlar için bilinçli bir şekilde tasarlanmış ve hatta icat edilmiş araçlar. Hadi gelin bu alet çantasının içinde ne var, nasıl oluşturulmuş ona bakalım. Şimdi şöyle düşünelim. Modern ulus devletler kurulduğunda birbirini hiç tanımayan milyonlarca insanı bir arada tutacak, onlara biz dedirtecek bir şeye ihtiyaç vardı. Bir tür sosyal yapıştırıcıya. İşte bu ritüeller tam da bu işe yarıyor. Ortak bir kimlik yaratıyor, savaş gibi büyük travmalarla başa çıkmamızı sağlıyor ve devletin o soyut gücünü gözle görülür, elle tutulur hale getiriyor. Bu zaman çizelgesine bakınca bir şey çok net ortaya çıkıyor. Bu bahsettiğimiz geleneklerin hepsi aslında çok yeni. Yani öyle binlerce yıllık kadim gelenekler falan değiller. Milli marşlar, saygı duruşu, ulusal anıtlar, bunların hepsi son birkaç yüzyılın ürünü. Resmen modern dünyanın icatları bunlar.
Ve tabii ki bu icat edilen gelenekler doğdukları yerde kalmadı. Adeta bir alet çantası gibi bütün dünyaya yayıldı. Şimdi bu yolculuğa ve bu ritüellerin farklı siyasi sistemlerde nasıl bambaşka şekillere büründüğüne bakalım. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Ritüelin kendisi aynı olabilir ama rejimin türüne göre anlamı ve uygulanışı nasıl da değişiyor, değil mi? Otoriter rejimlerde ritüeller lideri yücelten bir kişilik kültü yaratmaya odaklanırken ve katılım zorunluyken, demokrasilerde daha çok ulusun soyut ideallerini, ortak tarihini onurlandırır ve katılım genellikle gönüllülük esasına dayanır. Bu küresel alet çantasının belki de en evrensel parçası saygı duruşu. Yani o bir anlık sessizlik. Fikir çok basit ama inanılmaz güçlü. İngiltere'de başlıyor ve oradan bütün dünyaya yayılıyor. Mesela Fransa'da minute de silence diyorlar ve genellikle toplumsal bir trajediden sonra ülkeyi birleştiren bir an oluyor. Almanya'ya geçtiğimizde Schweigeminute olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle geçmişle yüzleşme anlarında çok sembolik bir anlamı var. Biraz daha doğuya gidelim. Rusya'da Minuta Molchanya, özellikle savaş kahramanlarını anarken vazgeçilmez bir ritüel. Ve bakın ta Çin'e kadar uzanıyor, orada da Moai diyorlar. Düşünsenize diller, kültürler, coğrafyalar tamamen farklı ama eylem aynı. Sessizlikte birleşmek. Bu bile tek başına bu fikrin ne kadar evrensel olduğunu kanıtlıyor. Peki bu ritüellerin ne kadar güçlü olduğunu gördük. Ama bir dakika, ya katılmak istemiyorsan, devlet seni bayrağı selamlamaya, marş söylemeye zorlayabilir mi? İşte şimdi işin biraz daha çetrefilli, hukuki kısmına geliyoruz. Tabloya bakınca dünyadaki farkı net bir şekilde görüyoruz. Yelpazenin bir ucunda Amerika var, yüksek mahkeme demiş ki kimseyi zorlayamazsın, bu ifade özgürlüğüdür. Öbür ucunda ise Çin gibi ülkeler var, orada milli marşa saygısızlık etmek ciddi yasal sonuçları olan bir suç. Amerika'daki bu durumun temelinde 1943'teki o meşhur Barnette davası var. Mahkemenin kararı çok net. Devletin görevi vatandaşlarına zorla bir düşünceyi veya sembolü kabul ettirmek değildir. İşte bu karar demokratik rejimlerdeki gönüllülük ilkesinin de hukuki temelini atıyor. Tamam, tarihine baktık, dünyada nasıl yayıldığını gördük, hukuk ne diyor onu da anladık. Peki ama en temelde bu ritüellerin bizim üzerimizdeki etkisi ne? Yani işin psikolojisi ne? Hadi gelin toparlarken biraz da buna odaklanalım. Her şeyin başında duygusal senkronizasyon dediğimiz bir şey var. Düşünün, binlerce insanla aynı anda aynı marşı söylüyorsunuz. Bu hepimizde bir aidiyet hissi, bir birliktelik duygusu yaratıyor. Beyinlerimiz adeta aynı frekansta titreşiyor. Sonra özellikle büyük trajediler yaşadığımızda bu ritüeller o kolektif yası işlememize, anlamlandırmamıza yardımcı oluyor. Ve tabii heykeller, anıtlar, bunlar da o ortak hikayenin, ortak belleğin somut birer sembolü, birer hafıza mekanı haline geliyor.
İşte böylece en başta sorduğumuz o kışkırtıcı soruya geri dönmüş oluyoruz. Cevap artık çok net, değil mi? Bütün bu heykeller, marşlar, saygı duruşları, bunlar dini bir tapınma, bir putperestlik değil. Aksine modern toplumun kendini var etmek, milyonlarca insanı bir arada tutmak için geliştirdiği müthiş etkili seküler araçlar. O sivil din dediğimiz şeyin ta kendisi. Ama son bir soru. Bu ritüeller yüz küsür yıl önce sanayi toplumunun ihtiyaçları için icat edildi. Peki ya bugün bizim dijital çağımızda ne oluyor? Şöyle bir düşünün, sosyal medyada bir olay olduğunda profil resimlerimizi aynı çerçeveyle değiştirmemiz ya da internete yayılan meydan okumalar, online anma törenleri. Acaba bunlar da bizim kuşağın, bizim çağımızın icat ettiği yeni sivil ritüeller mi? Bence üzerinde düşünmeye gerçekten değer.